Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tesla Trade'in örnek trade'i göstereceğim. Bu simulated trading, yani test hesabında yapılıyor. Burada gördüğünüz okla biraz önce görülen e, pozisyon yüz adet short yaptım hisseyi. Stop loss'umu da e, iki yüz elli beş on seviyesine koydum. Yani bu short için stop buy limit oluyor. Evet, şimdi aşağıda görüldüğü gibi şekilde bu kısımda pozisyonun ne kadar kayıp ya da kazanç yaptığını göreceğiz. Ama bu tabi kapanmamış pozisyon, sürekli değişiyor olacak. Şimdi stop loss'u e, stop buy emri olarak yeni pozisyona yeni bir ekleme yapacağım. iki yüz elli üç kırktan yüz adet daha alma emri veriyorum. Aşağıya düşerse hemen düşmüş zaten. Evet. Order çalıştı. Order verdiğimiz an düştü. Böylece pozisyon büyüklüğümüz iki yüz adet oldu. Eksi iki yüz, yani eksi iki yüz, iki yüz tane short yaptığımızı göstermekte. Evet, şu anda artı seksen doksan dolar, yüz dolar, yüz on yedi dolar, yüz yirmi dokuz dolar, yüz otuz üç dolar tekrar geri geldi. Böyle stratejimize uyacağız arkadaşlar. Ne kadar kar yaptık ona bakmadan stratejimiz ne diyorsa ona uyarak işlem yapacağız. Bakın burada yüz otuz dolarız şimdi. Geri seksene geldi. Tekrar yüz kırka gitti. Yani tepkisel davranırsak arkadaşlar ilerlemeden yararlanamayız. Bakın bu bir örnek olacak size. Burada ilerlemenin ne kadar olacağını şimdi e, göreceğiz. Sistemimize uyarsak. Stop loss'u değiştiriyorum. Şimdi iki yüz tane hisse short yaptığım için stop loss'ta da iki yüz tanesini kapatmış olacağım yukarı çıktığında. Bakın hiç panik yapmadan şu anda yüz doksan beş dolar, yüz pardon yüz yedi, yüz on beş dolar geriye geldi gördüğünüz gibi. Ama hiç panik yapmadan stratejim ne söylüyorsa ona uymam gerekiyor. Onun için herhangi bir değişiklik, e, herhangi bir tepkisel hareket yapmıyorum. Burada sadece oyunu oynuyorum. Yani planımda ne varsa onu oynuyorum arkadaşlar. Oyun oynuyor deyince, oyun moyun deyince borsada tepki oluyor. Ee, saçma sapan tepkiler e, oluyor arkadaşlar ama gördüğünüz gibi bu da bir oyun. Yani e, planınızı uyguluyorsunuz.
yüz seksen yedi oldu arkadaşlar şimdi. yüz doksan üç. Yani hiç tepki vermeden plan ne diyorsa onu yapmamız lazım. yüz yetmiş yedi, yüz seksen dört, iki yüz on bir oldu bakın, iki yüz yedi, iki yüz on dört, iki yüz on dokuz, yüz seksen oldu tekrar. Burada tepkisel, e, fiyat no, yani kazancım ne oldu ona göre hareket edeyim yok arkadaşlar. Sadece planı uyguluyoruz. Şimdi ekranı ter, yatay yaptım. E, dik bakıyorsanız yatay görüntü olacak. Burada grafikler değişik göründüğü için, daha rahat göründüğü için ara sıra yatay yapıyorum. Ara sıra düz, e, olarak, dikey olarak kullanıyorum ekranı. Tekrar dikey yaptık ekranı. Bakın üç yüz dolar oldu kazancımız. üç yüz on dokuz dolar. Plan uyguluyoruz. üç yüz otuz, üç yüz yirmi yedi. Planımız nedir? Bizim bir stratejimiz var. Trade plan olarak yazdığımız plan. Onu uyguluyoruz. Bakın şimdi dört yüze yaklaştı arkadaşlar neredeyse. Bu gerçek zamanlı görüntü arkadaşlar. E, kaydetmiştim. Tabii trade demo hesapta dört yüz dokuz dolar gördü. Buy emri vereceğim arkadaşlar. Bir kısmını kapatmak için. Stop loss'u aşağıya taşıyorum önce tabii ki. Çünkü belli bir miktar ilerledi. Gördüğünüz gibi stop loss bir miktar aşağı kaydırıldı. dört yüz yirmi dolar oldu. dört yüz elli dolar mı oldu biraz önce? Yanlış mı gördüm? Evet. Burada gene planımızı uyguluyoruz. Herhangi bir paniğe kapılmadan.
Bakın iki yüze geri geldi, tekrar üç yüze geliyor. Panik yapmıyoruz arkadaşlar. Plan uygulayacağız. Tekrar ekranı yatay yapıyorum grafiği daha iyi görmek için. Ee, seviyelere bakıyorum. Yüksek düşük seviyelerine. Evet, tekrar dikey yaptım ekranı. Stop loss ee, şey kar satışı yapmak için yüz tane hisseyi iki yüz elli üç altmış ikiden kapatmayı düşünüyorum. Limit emri verdim. Limit buy emri. Stop loss'umun biri yukarıda olacak. yüz adet. Diğeri de biraz aşağıya taşıyacağım arkadaşlar. Burada iki emri de aynı yerde vermişim galiba, bir hata olmuş. Bir emri düzelteceğim. Evet, yüz adet bir yerde, diğer yüz adet bir yerde kapatacağız. Ee, yukarıdaki yüz adet break even noktası, yani alım yaptı, e, işleme girdiğimiz nokta. Panik yapmıyoruz arkadaşlar. Gene bekliyoruz.
üç yüz yirmi dokuz oldu. üç yüz otuz sekiz falan. Şimdi e, gene planı takip edeceğiz. Panik yapmadan. üç yüz yetmiş beş. Bu bölgede limit buy emri vereceğim. Emir vardı zaten. Onu yerini değiştireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi görünüyor emir. Biraz önce herhalde başka bir emirdi ya da çok aşağıdaydı o. Evet. E, biraz yukarı kaldıracağım. Yeni düşük noktasına yaklaştığı bölgede satmak istiyorum arkadaşlar. Biraz daha yukarı taşıdım. Şimdi gene bekliyorum sabırla. Panik yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın geldi, yaklaştı. Stop noktasına ellemiyoruz. yüz altmışa düştü. Plan uyguluyoruz. Ellemiyoruz. Emirler bunlar. Bir tane emir çalıştı, kapandı. Stop loss'un biri çalıştı arkadaşlar. Tekrar formasyon olursa tekrar gireceğiz tabii. Burada gene formasyon oluyor arkadaşlar. Tekrar açığa satışı ekleme yapabiliriz diye düşünüyorum.
Eklemek için biraz geç bir yer. Çok iyi değil. Onun için biraz azaltıp ekleyeceğiz. Biraz geç kaldık. Pozisyon kapandı. Geri kalan kısmını da bekleyeceğiz nereye kadar gidiyor diye. Stop loss'u da elli adet yaptık. Burada tekrar bir formasyon oluyor.
Bu çubuğun altında açığa satış yapmak için bekleyeceğiz. Evet, işlem devam ediyor.
Evet, şimdi kapatmak için ve stop loss'larımız hepsi konulmuş durumda. Sabırla bekliyoruz. Tepkisel hareket etmiyoruz. Plan uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, kapanacak pozisyon yaklaşıyor. Evet, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Diğer emirleri kapatıyoruz, kaldırıyoruz. Planı uygulayarak üç yüz on yedi dolar kazanmış olduk. İlk dört dakika tabi dört yüz e, küsür doları buldu. Ama planı uygulayarak e, devam ettik arkadaşlar. Tepkisel hareket etmedik. Günlükte bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.